Tamam. Erhan, bu ne? Şimşek McQueen. Şimşek McQueen'in masayla sandalye. Aa, kim almış annem bunu sana?
Deden almış.
Deden almamış. Tuğba teyzenle kuzenin Uras almış. Doğum günü hediyesi. Senin doğum gününe çok az kaldı.
Anne aç, aç.
Açayım, öne doğru itince böyle çıkabilirsin anneciğim. Bunu çekince bunun üzerinde ödev yapacaksın, boya yapacaksın.
Ayıp mı?
<laughs> Boya yapmak istemiyor musun? Oyun hamuru oynarız. Teşekkür ettin mi Tuğba teyzene? Bir teşekkür ederim teyzeciğim de. Ağzını yerim annem. Tombadakım benim.